Arkadaşlar kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Saçlarımı iyileştiriyorum serüvenine an itibariyle başlıyoruz. Diğer videoda da söylediğim gibi gidip saçlarımı kestireceğim, sağlıksız saç uçlarından kurtulacağım ve siz de benimle geliyorsunuz. Evdeyim, saçlarımı kestirdim, eve geldim. Hemen bir cilt bakımı yaptım çünkü bugün bir arkadaşımın saat altı yedi civarı bir bekarlığa vedası var. Oraya geçeceğim. Makyaj yapıp hemen çıkmam lazım. Tabii siz de benimlesiniz. E, hazırlıklar bitti. Hepimiz buradayız. El sallayın kızçelerim. <laughs> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben eve geldim ve son kez kullanacağımız ürünleri bir üstünden geçelim istiyorum. Videoyu öyle sonlandıralım istiyorum. Bu arada eve gelmeden önce markete uğradım ve markette şöyle bir şey buldum. Bilmiyorum. Benim gibi ilgisini <laughs> çekenler olursa. Çok hoşuma gitti. Bundan bir bisküvili pasta yapmak istiyorum. Konuyla alakasız da araya reklam almışız gibi olsun. Unutalım gitsin. Şimdi üç tane ana ürünümüz var. Bu üç ana ürün üzerinden son kez bir teğet geçmek istiyorum. Biliyorsunuz ki bu Likape diye okunuyor sanırım. Likape'nin ürününü haftada bir kullanarak başlayacağız. Bu Isana'nın kafeinli serumunu da haftada iki defa kullanacağız duştan sonra. Ve saç uçlarına da Hindistan ceviziyle on beş günde bir maske yapacağız. Şimdi yaklaşık bunları bir ay deneyimledikten sonra sonuçları paylaşacağız. Şimdi ben önce saçlarıma ne yaptım bir de onları da söyleyeyim. Saçlarımı kestirdim. Daha önce videoda da söylemiştim. Videonun başında da söylemiştim. Çok fazla kırığım vardı ve çok ince telli olduğum için artık uçları böyle tüy tüy olmuştu. Onlardan kurtulduk. Bir de yaklaşık iki gün önce ben saçlarımı boyadım arkadaşlar. Şu anki saç rengim kendi saç rengime en yakın olan renk diyebilirim. Çünkü boyamak istemiyordum. Bir tık daha açık bir renk kullanıyordum. Bu süreçte de ekstra bir boya yapıp kimyasal sürmek istemiyorum ki ürünleri tam olarak etkilerini görebilmek için. Başlıyoruz. Hafta hafta buradan böyle short videoları şeklinde size böyle bilgi vereceğim. Yaklaşık bir ay sonra da saçlarımı iyileştiriyorum. Part iki şeklinde yorumlarla geleceğim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım saçlarım çok güzel olur ve umarım size çok güzel sonuçlarla gelirim.